Ait
Evet, ikinci bölümden herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Ee, ne oldu? Bu takılı kaldı. Şöyle yapalım bir. Heh. Ee, şöyle. Dün en son e, Wolf Sava şey Wolf Dog <laughs> Savage slotunda bırakmıştım. Ee, bugün şey, yani daha doğrusu bugün diyorum ya. Ondan sonra slotu pek beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Ee, iki atıyordu ve çok ağır kesiyordu yani. Aşırı derecede bir yavaş dönmesi olayı vardı. Tekrardan Uruk'a geldim.
Ne diyor bu?
Ee, şöyle büyük skill ayarladım. Şöyle de göstereyim şuradan da. Bunu ayarladım. E, Manapot hemen hemen kafa kafaya, hatta ve hatta birikmiş diyebilirim. E, kırk tane falan manapot almıştım üstüme. kırk tane manapot da bu arada spoiler gelmiş oldu buradan. <laughs> İki tane boost düşmüştü gece ama e, sabah uyandığımda X P yatmıştı çarımız. E, sonra bir boost daha düşmüş üstüne. üç boost olmuş. üç monster'ımız vardı. dört tane daha monster eklenmiş. E, şu an saat on bir civarında yani. E, aynen on yirmi dört, on bir yirmi dört diyebiliriz biz buna. bire kadar başında duracağım. E, birden sonra işe gideceğim için A F K olarak da burada bırakacağım. E, uzaktan artık takip edebileceğim. Üstüme e, cini alacağım ayrıyetten. Bu cini yetmeyecektir. Bu arada cini hammer'larda ah, onu yapmayacaktım galiba. <laughs> Keşke ciniyi durdursaydım. Şöyle de göstereyim. Ee, yan karakterimizden olan sadece bir pot kaldı. Bir de birkaç tane görev itemi kalmıştır. Ee, o şekilde şöyle otuz otuz iki tane Cini Hammer'ımız var. Bir tane dokuzlu Cini Hammer'ımız var. Ee, bir tane beşli Cini'miz var. Bir de onlu Cini'miz var. Bu arada bir tane de bundan attı. Şey kesmiştim. Hani slot ararken e, Dust Orb kesmiştim. Monster Stone'u var dediler. Ee, hiç bir tane kestim. Slot doluydu. Hani kesme hızına bakmak için kestim. Acaba tek mi atıyor, iki mi atıyor gibisinden. Tek atıyormuş. Onun da kesmesi rahatmış ama slot dolu olduğu için ne yazık ki şey yapamadım. Ee, ağırlık sıkıntımız var dediğim gibi. Şöyle hatta şunları da şuraya ekleyeyim ben. Şöyle e, sekiz yüz on sekiz tane Lartokumuz olmuş. E, çiçeğimiz nerede? altı yüz otuz dokuz tane de çiçeğimiz olmuş. Şöyle tekrardan slota gidelim. E, yüz tane cam pot almıştım galiba üstüme. Aynen yüz tane cam potu almıştım. yüz ya da elli. Ya ilk etapta bir yüz almıştım gece. Bir de elli almıştım. dokuz tane falan kalmış.
Biraz daha kasmaya devam etsin bu burada. Şöyle ayarlayalım. Umarım ölmez o arada. Şöyle ben bir elle pot basayım hatta garanti olsun. Sweet atamayacak şu anda. Aynen. Muhtemelen bir son. Aa, şu an attı Sweet. Ee, dediğim gibi gayet iyi gidiyor yani slotu çok beğendim ben. Hani bu satması muhteşem. Ee, bir onlu cini bu arada beş M. Ee, Jenny Hammer'da üç buçuk dört M bandında falan. Yani üç tane bu satmış. Daha cinimiz var. Onluydu bu cini biliyorsun. Hatta onlu bile değil. Ee, biz bunu Oruç Wanted'da falan da harcamıştık. Bir tanesini. dokuz ya da sekiz değil. Tam hatırlayamıyorum. Ee, Jenny Hammer'da on dokuz tane falan vardı yanlış hatırlamıyorsam üstüme aldığımda. Yani on dokuz adetti. otuzlu değildi. on üç tane var hala. üç tane bu satmış zaten. yedi buçuk M yapıyor. Ee, bir M Oruç'ta kasmıştık. Onu çıkalım. dört M üç yüz K civarında da bir nakit kasmış abi. Gayet güzel. Mana potu zaten harcamıyoruz slotta. E, can potu alıyoruz. Can potunu da zaten üstüme gelen coin'le aldım. Gayet iyi gidiyor. Hem level'ımız da kırk altı olmuş bu arada. yüzde doksan olmuş hatta. Yani şu an için gayet güzel. Monster atması cabası zaten hedefimiz Monster. Ee, <laughs> kaç taneydi? on iki, yirmi dört adet Monster olduğu zaman level kasmaya başlayacağım. Ee, elli level'dan sonra da e, hani burası Monster'ı keserse, hani Monster'dur işte bu, bu su falan kestiği zaman da e, Uruk-hai'yi düşünüyorum. Bakalım eğer Uruk-hai'yi rahat bir şekilde keserse. Bu arada hesabımızda kalan pus yeter mi bilmiyorum ama e, Patos ve Vartatto almayı düşünüyorum. Patoslar atak için bir tık daha yüksek A P olabilir. Yani bir altmış yetmiş A P oynatır. İnşallah öyle olur. Tam hesabını yapmadım onun. E, şeyde Tatto'da efendim hem H P veriyor, e, üç yüz H P veriyor, bir de ağırlık veriyor. Hem de uygun yani iki yüz elli K C falan gayet uygun bir fiyatı var. Onun için düşünüyorum. Bakalım şu anlık devam. E, son bir giderken de en son bir gösterin. Bu M S herhangi bir şey atarsa devam edelim. Abi kaydı kapatalı. Şöyle kaç dakika oldu bilmiyorum ama fazla olmadı. yirmi yedi mi yirmi beş falan geçiyordu. Şöyle gördüğünüz gibi bir bus daha attı. dört bus oldu. <laughs> Şaşırtıcı yani. Neyse devam. Evet efendim şöyle patos aldım üstüme. Ee, şöyle iki adet hatta şöyle sağ altta da kırdırdım. Maradona geldim hemen bunu halledeyim diye. iki yüz altı K C'miz kaldı. Tatto'yu ne yazık ki alamadık. Ee, şöyle göstereyim hatta. Şöyle iki yüz elli K C. K C'm şu an için yetmiyor ama bu Tatto'yu alacağım. Evet, muhtemelen akşam falan alırım. Aslında şimdi alsam daha iyi olabilirdi ama şöyle şeylerimizi de kırdıralım patosları. Atak, e, Rogue. Evet dedik. Aynı şekilde tekrardan şuradan patos, atak dedik, Rogue dedik. Evet, bunu da kırdırdık abi. Şöyle patoslarımızı da takalım. Ee, bir de A P'mize bakalım. Şöyle hatta takmadan yedi, dur Wolf atalım da öyle bak, öyle bakalım bir saniye.
Şöyle bakalım bir abi A P'mize. sekiz yüz doksan dört, dokuz yüz dokuz, dokuz yüz yirmi dört. Güzel. Yani otuz A P'ye yakın bir A P farkı oldu ortada. Ee, şuradan alabilirsem bir de I Love Unite alacağım. Almıştık ama belli bir süresi var mı bunun bilmiyorum. Şöyle bakalım alabiliyor muyuz? Hemen deneyelim, deneyelim şöyle bir. Evet, iki saniye diyor, bir saniye diyor. Tamam. I Love United aldık. Gayet güzel. Keşke bu on iki saat falan olsaydı. Saat üç kırkta bitiyormuş. Çünkü bunun ağırlığı var, weight'i. üç yüz weight veriyor. Ağırlığım gördüğünüz gibi sekiz yüz elli beş weight'e çıktı neredeyse. Ee, param biraz azaldı. Şöyle yüz iki yüz tane pot aldım. Ee, şundan almayı unuttuk. Onu da alayım. Bu arada o düşen şey vardı ya, onu pete bastım abi şöyle. <laughs> Hornet geldi onda da. Şöyle biraz da pet çıkarma şeyinden alacağım. Ee, yaprağım yeter muhtemelen. Yaprağım, yani petin maması yeter muhtemelen. Şuradan e, hangisiydi? Şu olması lazım. Bu da çok para ama yapacak bir şey yok. Param şöyle dört buçuk eme tekrardan geri düştü. Ee, şöyle on dört tanesini attım buraya. Bize uzun bir süre yeter o. Ee, dört busumuz var hala. Bir tane bundan var. Hatta bunlardan N P C'ye satabilirdik aslında ama neyse. Tekrardan slota döneyim abi, ben devam edelim. Evet efendim, şöyle öğlen B D V'si gelmişti. Şöyle hala dört pusumuz. Bu şekilde monsterlarımız falan var. Ee, şöyle hemen S V'lere atalım. Skill'leri de hiç çizmedim ben bu arada. Şöyle Mage'den başlayalım. Rogue, Rogue, Rogue. Şöyle Priest'imize de atalım. Başka da S V alacak olan var mı? Yok galiba. Şu arkadaşa da atalım S V'si yoksa. Aynen. Skill'leri de hiç dizmedim ama dediğim gibi. Bu arada bu ikinci B D V'miz ne veriyor bu level'da bilmiyorum. Kırmızı mı veriyor yoksa monster mu veriyor? Abiskem'le beraber bilmiyorum. Onu da yaşayıp göreceğiz şimdi. Oo, tepede okçuları var. Ee, ikili defansımız hala açık değil bu arada. Şöyle şu arkadaşa şöyle yapabilir miyiz acaba? Neyse bakalım, devam edelim. İnşallah kazanırız B D V'yi. Devam. Evet efendim, ne yazık ki B D V'yi kaybettik. Ee, şöyle buslar üstüm şeye bıraktım, ipkeye bıraktım. dört tane busumuz vardı. Şöyle beşli olan cini üstüme aldım. Ee, bir de ikili vardı. İkiliyi de V I P'ye bıraktım. Bakalım şimdi artık ben işe gitme vakti geldi benim. Artık bu şekilde bırakıyoruz. Ee, arada bir kontrol edeceğim tabii ki. Şöyle üç saatte bir, dört saatte bir. Ee, potu umarım yeter. Çünkü potu düşürdüm. Yüz, can potunu yüzde kırka falan, yani çok dara düştüğü zaman basıyor. Diğer türlü minörle döndürüyor. Ki slottan gelen pot da sürekli olarak dengeliyor yani. Minör bassa bile e, mana potu çok fazla etkilemiyor. Şu anlık böyle. Devam edelim. Akşam geldiğimizde tekrardan bakarız.
Evet efendim, herkese selamlar tekrardan. Ee, şöyle işten geldik. Gece şu anda saat bire az kaldı, öyle söyleyeyim. Şöyle bir ülkemizi açalım önce bir. Şöyle üstümüzde altı tane bus olmuş. Ee, buraya da üç tane koymuştum ben. Şöyle yan buslar falan düşmüştü. Ee, ben bağlanıp ya da bir şekilde hallettim. Şöyle attım. Ee, şu anda son cinimiz dokuz artı dört, yani ne yapıyor abi? on üç ciniyle gelmiştik. Öyle mi oluyor? dokuz aynen. on üç, on üç yani on üç adet cini vardı, öyle söyleyeyim. Yani bir onlu vardı. Ee, daha doğrusu bir dokuzlu vardı, pardon, bir dokuzlu vardı. Bir de e, beşli bir cini vardı. O şekilde oldu. Ee, şu anda şöyle görüyorsunuz, monsterlar çok güzel <laughs> değil mi? Bence gayet güzel monsterların birikmesi. Ee, hedefim benim e, yirmi dört monster yapmaktı. Burada şöyle hemen iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç adet monsterımız olmuş. Yani yarısını yapmışız abi, öyle söyleyebilirim. Yarısı tamam. Şimdi bize e, bir on bir monster daha lazım. on bir monster daha tamamlarsak direkt yetmiş level'a doğru hemen tırmanmak istiyorum. Derken bir monster daha geldi. <laughs> Çok fazla ismini andık ya galiba. Ondan dolayı bir monster daha geldi. Tamam öyleyse. Ee, ben bu slotu bu arada çok beğendim. Ee, normalde hani başka sunucular olsa orada belki beğenmeyebilirdim. Ama burada zaten yeni bir server olduğu için bence gayet güzel. Ee, kaç tane harcadık? on dört mi harcamıştık? Aynen, on dört cin harcadım. Ee, bundan da on dokuz adet vardı. Bunu zaten bilgisayar başında olduğum zaman kullanmıyorum. O şekilde oluyor. on dokuz tane vardı. altı tane kalmış. Bu altı tane de muhtemelen ben şöyle bir şey düşündüm. Hatta şöyle Cini'yi durduralım abi. Eksimiz de yüz doksan yedi olmuş. Şunu da kesin. Şöyle Cini'yi durdurdum. Bunlar, buna da elle bakalım. Ona pet gitti. Hop, bu da boş çıktı. Şöyle bu arada e, dokuz M beş yüz K civarı bir para olmuş. Şöyle yan busları da satalım abi. Hemen şöyle yan busları satalım. Şöyle busları da buraya ekleyeyim. dokuz tane busumuz olmuş. Çok güzel. Şu çöpleri falan da bir satayım hemen ben. Bakalım ne kadar paramız oluyor. Hemen şöyle bir satalım. Şu yan busları bir satıyorum. Şöyle üç yüz K'dan. Bir tane daha vardı. bir M iki yüz K etti burası. Ee, şunu da alayım üstüme. Şurada çöpler var. Bu arada slottan bana çöp atmıyor. Atmamasının sebebini söyleyeyim. Ben loot'u iki yüz K'ya ayarladım. Yani iki yüz K'nın altında çöpleri atmıyor. Doğal olarak da sadece ve sadece bunlar artı buz vesaire tarzı şeyler alıyor. Ondan dolayı yani üstümün dolmaması için zaten e, bunları kapatabilirim aslında. Bunu kapatırsam ama bunlar para edebiliyor. Şöyle göstereyim. bin dokuz yüz tane olmuş bu arada. E, şeyden.
Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı gibi. bin dokuz yüz tane. Bunlar olmuş çiçeklerinde bin yedi yüz çiçek biraz daha atmıştı. Ee, ben bunu çöpe attım abi. Yani üstümde o ara biraz da zamanım kısıtlıydı. Hani ne yapabilirim dedim o arada. Ben bunları direkt ben çöpe attım. Şöyle bunları da sattık. Ee, slota gittiğimde üstümde bir M civarı bir para vardı. Onu da Orch Wanted'dan Orch Wanted'dan kasmıştık. Ee, şu anda da on bir M'i gördük slotta. Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? Genie Hammer şu anda beş buçuk M altı M bandında falan. O civarda Shell pazarında. E, Genie Hammer ne kadar bilmiyorum. O da dört M falandır. dört dört buçuk bandında falandır muhtemelen ki diye düşünüyorum. O zaman e, bir M'ini çıktık diyelim on M. Yani ortalama Genie ve Genie Hammer masrafını e, nakit atan Coins bizi kurtarmış. Doğru mu? Bence doğru. Şöyle buslar yanımıza kar kaldı. dokuz tane bus var. Ayrıyetten de şöyle e, bir monster daha mı attı acaba? Şöyle on iki on dört tane de monster'ımız var. Ee, başka işte başka da bir şeyimiz yok. <laughs> on dört tane de monster'ımız var. Bence güzel abi. Memnun, tatmin edici. Bu arada ben pot almıştım. Bunları da üstümde gelen coin'le almıştım. Ki potlardan da hala var. Ee, mana potu bu arada almıyoruz. Mana potunu e, Orch Wanted'da slottan düşen mana potlar var ya, ben onları bankaya koymuştum. Ki zaten hemen hemen de kafa kafaya çok az harcıyor. Slottan da atıyor bu pottan. Neyse daha fazla uzatmayın ben abi. Şöyle pusa girelim. Ben hesaba iki bin K C daha attım. Şöyle görüyorsunuz iki bin iki yüz K C oldu. Atma sebebim şöyle e, tatlı alacağım bir tane. Bu ağırlık veriyor. Kanat da ağırlık veriyor ama kanat pahalı. üç yüz de H P veriyor bu. Zaten kırdırdığım zaman görürsünüz. Şimdi bin dokuz yüzümüz kaldı, doğru mu? Yanlış yazdık galiba. Şimdi trini alacağım buna ben. Şöyle iki tane. Bununla ne yapacağım diye soracak olursanız bununla abi quest'i basacağım. Yani o şekilde düşünüyorum. Şöyle üç yüz elli yedi K C'miz kaldı hesapladık. Ee, şöyle bir tane de L'de bir tırnağımız var. Hatta bunlar da üstüme alayım. Aslında bu kanat veriyor bu arada. Ee, bunda kanat alabiliriz ama olur da ilerleyen zamanlarda asas olursak diye bunu da şöyle alayım. Hatta bunları da ben şöyle bankaya bırakayım. üç adet tırnağımız var. Ee, şöyle bir tane de bu skill, skill stat sıfırlaması şey zımbırtımız var. İsmini her neyse. Bunları şöyle bankamızın en son sayfasına atalım. Şöyle tatloyu aldık üstümüze, tamam. Ee, şimdiki son olarak da bir token alacağım ben buraya. İki tane token alacağım. Onunla da bedavadan bir otuz günlük Magic Bag'e sahip olacağız. O Magic Bag'e de şu monsterları bir yerleştirelim öyleyse. Ben bunları bir halledeyim. Tatloyu da kırdırayım. Ee, tekrardan slota gitmeyi düşünüyorum. Lartok slotuna. Biraz da level düşeceğim. Yani bir level falan düşerim muhtemelen. Yani kırk sekize falan düşürüm. Çok da aşırı düşürmem. Slotu çünkü beğendim. Slot güzel. Sabaha kadar kalsın. Sabah da artık nasıl bir hareket ederiz duruma göre bakalım. Slotta görüşürüz.
Evet efendim, şunu da göstereyim bu arada. Şöyle tokeni bilmeyen varsa e, sitede belli bir işte doğrulamalar sonuç şey doğrulama sonucunda oyun size hediye ediyor dört tane. E, iki tanesini bir hafta sonra alabilirlik süresi varmış ne yazık ki. Şöyle iki tanesine şuradan otuz günlük Magic Pack'i aldım. Bunu da kırdırayım. Tatto'yu da kırdırayım. E, bunu da göstermek için açtım kaydı. Belki bilmeyenler vardır aramızda. E, bu arada sıfır hesaplarda oluyor sadece. Onu da söyleyeyim. Neyse slotta görüşürüz. Daha fazla uzatmayayım ben. Evet efendim, şöyle slota geldim. Ee, bir üç dört dakika falan oldu. Şöyle X P görüyorsunuz. yüzde yirmi beşe kadar falan düşürdüm. Şu an yüzde yirmi altı oldu. Ah bir de konuşabilsem. Ee, yüzde yirmi altı oldu. Ee, Webcam'de bir tane onlu jini vardı. Onu aldım üstüme şöyle. Sabaha kadar bilmiyorum ne kadar kasar. Şöyle biraz da pot ilavesi aldım. Webcam'den, bankadan. Ee, şu an bu şekilde ayarladım şöyle on tane cini. Ee, bir dokuzlu cini hammer vardı. Onu aldım üstüme. Altılıyı Webcam'e geri koydum. Şu anda böyle. Bakalım. Artık sabaha kadar ne kasar bilmiyorum. Ee, güncel A P'miz de dokuz yüz doksan altı olmuş. Ee, bu arada Tatto'nun bize getirisi abi, yani normalde beş yüz elli weight'im vardı. Şu anda bir K weight'im olmuş. Ee, şu anlık böyle. Monster'lar çok güzel durmuyor mu sizce de? <laughs> Neyse sabaha kadar umarım bu kadar daha monster olur. İkinci begimizde doldururuz diyelim. O zaman sabah görüşmek üzere. Devam. Evet efendim, sabah oldu. Ee, çarımız daha erken saatlerde yani e, yedi civarında falan ben baktığımda X P yatmıştı. Yani çok erken bir zamanda X P atmış. Neden yattığını anlamadım. Ee, çünkü potu falan bitmişti. Yani potunun bitmemesi, bitmesinin imkanı yok. Daha önce de akşama kadar bırakmıştık çünkü. Yani potu hiçbir şekilde bitmiyordu. Pot, mana potu sürekli olarak devir daim ediyordu. Yani şaşırtıcı bir durumdu gerçekten. Neyse şöyle bir tane bes düşmüş abi. Ee, bir tane buz düşmüş. İki monster daha atmış üstüne. Şöyle altı monster olmuş. Bir H P, bir I N T şey olmuş. Bir de ben bir Uruk slotlarına baktım. Bu da bakta kalmış galiba. Uruk slotlarına baktım. Uruk Hey slotlarına. Hepsi full dolu ve iki kişi üç kişi duruyorlar. E burada fazla K S olmuyor. E boost da atıyor. Monster da atıyor. Yani bizim hedefimiz zaten monster şu anda. Şöyle göstereyim. Bir sayfa doldurduk. Bir sayfa daha doldurursak hedefimizi tamamlamış olacağız. Ayrıca boost ve bestler de cabası ki yan boostlar falan gayet güzel. Hem de on dört M nakitimiz olmuş. on dört M dokuz yüz K. Diyorum ki level'ımı düşeyim ben kırk sekize. kırk sekizde tekrardan getireyim. Ee, şöyle beş burada var. Şunu da kessin. Şu iki de burada olması lazım. Aynen iki de burada var. Bu ciniyi de burada harcayalım. Muhtemelen inşallah olur. Ee, on iki adet monster'ı tamamlamış oluruz o şekilde. Diyorum ki oradan da on iki adet monster'ımızı tamamlayalım. Zaten altısı olmuş. altı da atacak. O şekilde devam edelim diyorum. Ee, ben hemen şimdi bir kırk sekize level'ımı düşürüp bir de Magic Pack alacağım şöyle pusta. Şöyle bakalım kaç kişimiz vardı. üç yüz elli yedi kişimiz var. Şöyle Magic Pack alacağız bir tane de. Şöyle ölmez inşallah ben alana kadar. Şöyle Magic Pack'i de aldım. Kapanırsa pus. Tamam.
Şöyle Magic P'de aldım. Bunu da kırdırayım abi. Bunu da buraya takayım. Buraya da şeyler atalım. Şunları falan satacağım. Şunları da V I P'ye atarız. O şekilde devam ederiz. Ben hemen level'ımı düşeyim. Üstümü falan her şeyi ayarlayayım. Bunu da kırayım. Geleyim tekrardan slota. Evet efendim. Şöyle kırk sekiz yüzde üçe kadar düştük. Şöyle begimi de taktım, diğer begimi. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada bir tane sıfır onlu cini aldım. Ee, üç yüz küsür K C'miz kalmıştı. Şöyle de göstereyim. yüz on dokuz K C'miz kaldı. Şuradaki cinileri de attım abi buraya. Ee, şurada büyük keyimizde yedi tane. Bir de ikili vardı burada aynen. Şöyle Cenehammer'larımız var. Onun için almadım Cenehammer. Ee, şu anlık böyle. Bakalım olmazsa Cenehammer alırız. Satarca da kullanırız. Da kullanmalık kalır mı? Hani bilmiyorum. Daha artık kullanır mıyız Cenehammer? Hatta şunu da şöyle yapayım ben. Bir tane sıfır otuzlu çekeyim buraya. Tertemiz olsun. Tamam öyleyse. Bu arada on tane busumuz, bir tane besimiz oldu. Yan busları tekrardan sattım. Buraya ok aldım ekstra. Ee, şey yapmam için daha sonrasında biterse falan diye. yüz kırk tane burada mana potu var. Wolf'ü bu sefer bayağı bir aldım. beş yüz tane Wolf aldım. Umarım yeter. Ee, Wolf konusunda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Çünkü şöyle başlatalım. Şunu da L'ye alalım abi. Dur, yanlış yerdeyiz. Şöyle şuraya çekmem lazım. Tamam. Tamam, tekrardan slotumuza geldik abi şöyle. Bakalım, umarım şu kalan artık monsterları da tamamlarız. Ee, ondan sonraki hedefim e, tamam yetmişe çıkmak da yetmişe çıkmadan önce ya da yetmişe çıktıktan sonra da yapabiliriz. Bunu da aslında e, yetmişe çıkmadan önce yapmayı düşünüyorum. Hem de X P olur. A P'ye falan bırakacağım. E, Grel'e zaten yer bulabilirsem efsane olur. Çünkü oradan da M S bu satıyor. Şöyle göstereyim. Ee, şurada mıydı? Burada olmaz. Yok, burada değil. Aynen burada. Şurada I am the Legend var, Immortal. Ee, yirmi beş atak beş defans veriyor. doksan def açılana kadar e, Rogue class'ın bence en iyisi bu. Ha, Battle Priest'tir, Mage falan olsaydım Expert kullanırdım. Şöyle on bin mob yeterli oluyor onun için. Ee, burada da kesebilirdik aslında ama burada çoğu zaman çarımız X P attığı için sıfırlanıyor. Yani hiç ölmeden yapmamız gerekiyor bunu. Bu arada burada da bir tane monsterumuz varmış. Bunlar dursun. Bunları artık en en son değerlendireceğiz. Artık tamamen sıkıştık. E, level atlayamıyoruz. Daraldık. En en son kullanacağım onları. Dediğim gibi şu anlık böyle eksimiz yüzde üç yetmiş bir. Şöyle flash da basalım abi unutmadan. Flash basmayı unutmuşum. Bir tane daha. Tamam. Şu anlık böyle. Devam. Evet efendim, şöyle e, gitme vakti geldi benim. Yaklaştı ufak ufak. Böyle slota bir arkadaş K S'ye geldi. Dönüş hızını görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi bak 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 bak. Gördünüz mü abi?
Yani direkt arkadaş ben makroyum diyor. Önemli değil, canı sağ olsun. Ben ama yine de salmayacağım slot, onu söyleyeyim. Ee, zarar da etsem <laughs> salmayacağım. Cidden bu anlamda salmayacağım. İki tane daha monster düştü şöyle. Onlar da buraya B G koydum. Ee, son dört monsterımız kaldı. dört monster da tamamladıktan sonra o zaman çıkarım bu slottan. Şu anlık böyle devam. Evet efendim, tekrardan selamlar. Ee, şöyle geldim işte. Ee, çarın üstünde mana potu vardı, yani kontrol ediyordum sürekli olarak ve hep bir devir daim içindeydi. Nasıl oluyorsa bir anda mana potu bir anda bitiyor ya kısa bir sürede. Slota yine K S gelmiş. Yani bir, bir iki saat falan kastık. Bu bir iki saatte de zaten e, bir buz, bir S T R, iki tane de şey atmış. Ondan sonra manası bitmiş, yine K S gelmiş muhtemelen slota o arada da. E, iki tane buz atmış bu arada. on tane cine vardı. dört tane kalmış. Bu gece de res var zaten saat dörtte. E, res'e kadar bakalım ne kadar kasabilirse artık makrocu arkadaştan tabi alabilirsek. Görüyorsunuz atış hızını. Yani böyle bir atış hızı yok. Ee, bakalım şöyle bir itemlerde aşağı yukarı bilmiyorum ya. Benimkiyle aynı bile değil resmen. yüz A P'lik bol var elinde ve atış hızı önemli olan atış hızına bakın. Şimdi diyeceksiniz ki hani F P S'ten dolayı fark ediyordur. Abi benim bilgisayarım gerçekten iyi bir bilgisayar. Ee, yani parçalarını mı anlatayım şu anda? Yani gerçekten iyi bir bilgisayar. Monitörü de dahil olmak üzere yüz yetmiş hertz monitörüm var. Ee, yani hertzim yüksek, onu söyleyeyim. F P S'im bayağı bir yüksek F P S'ler alabiliyorum. Yani bence alakası yok. Şu an tamamen makro arkadaş. Ben o makro olduğuna inanıyorum. Yani bu kadar hızlı atamaz çünkü. Şöyle de göstereyim hatta. Şöyle ben hep sürekli olarak bunu kontrol ederim. Şu anda gördüğünüz gibi zaten neredeydi o? Bir dakika. yüz yirmi F P S'te zaten şu şurada da yazdığı üzere yüz yirmi F P S'te. Yani bu kadar hızlı atabiliyor en fazla. Bilmiyorum, anlamadım. Neyse. Şöyle monsterları da şunları da şuraya ekleyelim abi. Son iki adet monsterumuz kaldı. Ee, bu son kasışım ama burada. Ondan sonra e, şu üstümüzde biriken on sekiz M artı şöyle busları da bırakalım hatta on bir tane bus. Bunun bize beş tanesi lazım. Bir tane de beş lazım. Bunu da N P C'ye satarız yine. Şuraya ekleyelim. Bir beş, beş tane bus lazım. Geri kalanın hepsini satacağız abi. Ee, bunlar da sırf quest için lazım bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, şu anlık böyle bakalım. Bugün de kalsın. Şu ork talismanları da ekleyelim. üç bin dört yüz tane ork talisman olmuş. Yani bunları beş K'ya bile satsak hemen ben bir hesaplayayım <laughs> şurada. Ee, üç bin dört yüz tane hemen şurada bir kısa hesap yapayım. dört yüz çarpı beş desek abi on yedi M para yapıyor sadece. beş K'dan satarsam eğer beş K'dan satarsam on yedi M gibi bir para yapıyor bana. bana. İnşallah satarız. beş K'dan da satılır diye düşünüyorum. Çünkü bunlar ee, yani zor bulunuyor bildiğim kadarıyla. Hani en azından bu serverda biraz zor bulunuyor. Satarız diye düşünüyorum. Bakalım devam. Şu anda inşallah makrocu arkadaştan alabilecek. Şu anlık böyle. Res'e kadar devam etsin abi. Yarın sabah görüşmek üzere.
Evet efendim, geldik tekrardan. E, tovna düşmüş daha doğrusu çarımız. Şöyle göstereyim. üç tane bus olmuş. E, şöyle Magic Bag'imizi açalım bu arada. Monsterlarımız tamam. Aynen. Monsterlarımız tamam. E, şöyle V I P'mizi de açalım abi. Şu busları şuraya ekledik. E, ikinci yani bir sonraki günde ikinci onluda kullandığımız cini e, ilkine göre biraz verimsiz. Çünkü ilkinde on bir tane falan bus almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam ya on ya on bir arası bandında bus almıştık. İkinci turda ise sadece üç tane işte ya da on tane aldıysak da dört tane buz şeklinde olmuş. Ee, bir tane bes atmış bu arada, tekrardan şöyle bir tane S T R, şurada iki tane daha S T R kağıdımız var. Bunları hepsini pazarda satacağım. Şuradan zaten beş tane bize bus lazım. Ee, bir tane de bes lazım. Quest silahını basmamız için. Bunları da N P C'ye satacağım. Ee, şöyle monster'ımız da bu arada fazlasıyla tamam olmuş. yirmi iki M üç yüz küsür K'da nakit paramız olmuş. Ee, üstüme neden çöp gelmedi diye soruyorsanız daha önce söylemiştim. Tekrardan söyleyeyim. Loot ayarım iki yüz K'da. iki yüz K'da olduğu için de e, üstüme çöp gelmiyor ne yazık ki. Ondan dolayı yirmi üç M yedi yüz K oldu paramız. Şöyle şunu da satalım hatta. Şöyle yirmi üç M yedi yüz yetmiş sekiz K oldu. Monster'ımız da on iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi adet monster'ımız oldu. Yani hedefimizin üstüne çıktık diyebilirim. Ok da bug'a girmiş bu arada burada. Ee, yani hedefimizin bayağı bir üstüne çık-, çıkmışız diyebiliriz hatta. Şöyle Lard ok, şey, Ork Talisman da dört bin üç yüz otuz altı tane olmuş. Tabii ki ben bundan, e, slota gelip görev yapan arkadaşlara falan da verdim isteyenlere. Yani dört bin üç yüz tanesini ben bunu beş K'dan satsam tekrardan bir hesabını yapayım hatta ben şurada. E, dört bin üç yüz olarak mı yapalım? dört bin, direkt dört bin olarak yapayım ben bunun hesabını. E, üç yüz otuz altı tanesi de bizde kalsın, ne olur ne olmaz. Şöyle dört bin çarpı beş yaptığım zaman yirmi M gibi bir para yapıyor. Gayet güzel. yirmi üç M'de slottan kaçmışız. Ne kullandık abi? Bir onlu ceni kullandım. Pardon. Bir dokuzlu kullandık. Bir onlu kullandık. Ee, bir de birli ya da ikili kullandık. Şöyle parçalarımız hala burada duruyor. Ee, bir tane ne kullandık? Şu ilk slota girdiğimde on dokuzluydu. üç tane kalmıştı. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir otuzlu açtım. Buradan da on iki tane kullanmış. Yani bayağı bir Cin Hammer'ımız var. Şurada da bir yirmili bin beş yüz S C'miz var. Bunların hepsi yan karakterden kalma bana bu arada. Ee, şu anlık böyle. Şimdi ş-, şu yirmi üç M'e ne yapıyoruz abi? Bu yirmi üç M'e pazardan cini alacağım. Hatta bir bakarım. Gerekirse siteye satarım. Cash olarak alırız. Ee, dur şunu göstereyim hemen bir arşive bir girelim. Arşive girdik. Şimdiki X slot'a bırakacağım çarı. X slot'a bırakmamın sebebi, e, Level kasmak değil. Zaten direkt yetmiş üçe oynayacağım ve ondan sonra ne kadar olursa diye de. Ama ondan önce şöyle I am the Legend diye bir şey var burada, Immortal biliyorsunuz. Bu yirmi beş atak, beş defans veriyor ve kanat veriyor. Kanat da tabii önemli bizim için de. Yani doksan defansa kadar çok iyi bir ünvan, yani arşiv ünvanı diyebilirim. Gayet güzel. Uzun bir süre kullanırız. Expert de güzel ama e, bu daha iyi olacağını düşünüyorum. Bize atak lazım. Şu anlık böyle. Zaten bin yedi yüz mobta bunu otuz bin mob yapacağız. Bunun için de e, A P'ye bırakacağım. Bu üstümdeki parayla cini alıp. Öyleyse ben hemen bir şu parayla bir cini bakayım. Olmazsa dediğim gibi siteye satar. Siteden pus olarak alırız. Bir hesaplamasını yaparım ben onu. Şimdi hemen A P slotunda görüşmek üzere. Evet efendim, en uygun bu arkadaştaydı. Şöyle yedi M iki yüz K. Şöyle iki tane, iki tane alıyorum. on dört M işte dört yüz K tarzında bir para yapıyor. on M üstümde kaldı. E, fiyatlar biraz artmış. beş buçuk M'den son. E, yeni sunucu açıldı malum Zero diye. E, o sunucuyla birlikte muhtemelen bir artış olmuş. Umarım bu cinilerde bize e, hatta bir tanesi bile yeter. Umarım bir tanesi de yedekler. Bunu da ülkeye ya da bankaya kaldırırız. Şu anlık bu şekilde. Hemen ben bir A P slot bakayım hızlı bir şekilde. Ondan sonra devam. Evet efendim, şöyle partiye de girdik. Ee, şöyle gördüğünüz gibi daha yeni girdim zaten partiye. Şöyle okumuzu, şu parça cinileri, parça olan cinileri, işte cini hammer'ları falan üstüme aldım. Şöyle okum da var. Wolf zaten ayarlamadım. Ee, slotta sürekli olarak bir kişi ayarlıyor galiba, onun için ayarlamadım Wolf'ü. Gayet güzel seri kesiyoruz. Şöyle arşivi de açayım abi. Şöyle hemen bir bakalım son kez. Ee, neredeydi bu? Burada olması lazım. Şuradan bakalım. bin sekiz yüz yirmi sekiz mob olmuş. Umarım D C falan olmazsa akşam geldiğimizde tekrardan bakarız kaç mob olmuş. Devam. Ha, şöyle yapalım hatta bir daha bir saniye şöyle yapalım. Çok özür diliyorum. Hatta bu bölümü de burada bitirelim. Ee, fazla da uzatmayayım. Çok da uzun olmasın. Bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüş, görüşmek üzere. Konuşamıyorum bazen ya. Bir sonraki bölümde ko- bak yine konuşamadım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.